Herkese merhaba arkadaşlar. Kolaçan Motovlog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size yeni aldığım montu tanıtacağım. Uzun uğraşlar ve araştırmalar sonucunda bir yazlık mont arıyordum. Bu fileli montlar çok ince olduğu için Ankara yazında çok fazla isteğimi karşılamayacağına karar verdim ve dört mevsim mont aldım. N on bir nokta com'dan bu montu aldım. Biraz önce geldi. Bu biraz kutu açılımı yerine biraz poşet açılımı olacak. Bakalım nasıl bir mont göndermişler. Açtıktan sonra ayrıntıları sizinle paylaşayım. Bu Durt marka Türk malıymış. Özellikle bunu seçmemde büyük etken oldu diyebilirim, Türk malı. Çünkü elimden geldiğince Türk malı almaya çalışıyorum. Çin mallarından çok çok daha kaliteli oluyor. Şimdi bu montu gördüğünüz gibi korumaları güzel. Biraz şöyle inceleyelim sağını solunu. Dirseklik, yumuşak. Omuzda hem burada bir koruma var hem içeride bir koruma var. Belden ayarlanabilir, ayrıca lastikli. Hem ayarlayabiliyorsunuz hem ayrıca lastiği var. Sonra şuralarda yine biraz sertlik var. Güzel koruma sağlayabilir. Burada hava kanalları. Güzel. Cepleri. Genelde buralar önemli. Siz de alırsanız buralara dikkat edin. Fermuarları çalışıyor mu? Cepleri yırtık mı, sökük mü? Buralarda ayarlanabilir pazılardan. Kol hem fermuarlı hem de cırt ayarlanabilir cırtı var. Bu da çok iyi. Bunu da beğendim. Şuraları beyaz diye ben resimde beyaz görünüyordu. Almak istememiştim hani dışarıdayız sürekli kirlenir, pis olur falan filan diye. Normalde kırmızısını alacaktım. Beden bulamayınca bunu aldım ama yine de beyaz değilmiş, griymiş buralar. Alırsanız aklınızda olsun. Arka tarafında şurada logoları fosforlu. Şurada bir Durt yazıyor ki bu herhalde baskı, plastik baskı ama çıkabilir. Şuralarda yine tam hava kanalları var iki tarafta. Bu da çok iyi.
Sırtı yani o kışlıklardaki gibi kalın değil ama yine de güzel, yumuşak plastikten. Tam şurada pantolona şey yapmak için, bağlamak için fermuar koymuşlar. Bu da güzel. İlk izlenimim güzel. İçini açalım. Bu sanırım ayarlanabiliyor mu? Hmm, şu da galiba evet. Bu bakın, bu da çok güzel bir uygulamaymış. Bunu da çok beğendim. Yakanızı boyun kalınlığınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da çok beğendim. Açalım. İçine bakıyoruz. İçinin rengi de güzel. İçeride bir cebi var burada. Tek taraflı. Başka şöyle yok. Şuralar cırt cırtlı. İçini açalım. İçi tek kat. Burada bir sıcak tutması için bir içlik koymuşlar. Bunu çıkardığınız zaman buna yağmur geçirmez içlik dediler ama muhtemelen yağmur geçirir. Yani, yani sağanak yağışlarda yine de geçirir diye tahmin ediyorum. Geçirmez demelerine rağmen. Mont güzel. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatına gelecek olursak bu montu n on bir nokta com'dan üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz seksen lira diyelim. üç yüz seksen liraya aldım. altı taksite kadar, altı kartına göre altı ya da dokuza kadar yine peşin fiyatına, altı ve dokuzdan sonra dediğim gibi bankanıza göre şey yapabiliyorlar. Vade farkı koyabiliyorlar. Ama satıcı satıcıya buradan ben teşekkür ederim. Çok ilgilendi gerçekten. Normalde N on birde bedeni görünmüyordu. Kalmamıştı medium beden. Telefonla ulaştım. Oradan bana çok yardımcı oldular. Ellerinde tek kalan medium'u aldım ben. Telefonla irtibata geçtik. Bunun bir de diğer güzel yanı ise diğer güzel yanı ise yanında eldiven göndermeleri. Bu Durt'un kendi sitesinde, kendi firmanın kendi sitesinde üç yüz altmış dokuz lira, on lira daha ucuz. Onu söyleyeyim. Ama n on bir nokta com'dan alırsanız eldiven hediye ediyorlar ki bu eldivenin piyasa değeri, yani kışlık eldiven hediye ediyorlardı. Kışlık eldivenin piyasa değeri altmış liraydı. Yani üç yüz seksen liraya aldığınız montun yanında altmış liralık kışlık eldiven ediyorlardı, hediye ediyorlardı. Kaliteliydi de ama ben kışlık eldivenim olduğu için yazlık istedim. Bunun da fiyatına bakmadım açıkçası. Bakabilirsiniz ama yine de iyi görünüyor.
Yazlık. Oo, beğendim. Bunu da beğendim. Şuralarda güzel plastik korumalar. Şuradan hava kanalları koymuşlar. Görebiliyorsunuzdur. Durt. Eldiven de şık. Dediğim gibi eğer mont ihtiyacınız varsa eldiven çok hoşuma gitti. Beğendim. Buradan dediğim gibi satıcıya çok teşekkür ederim. İlgi ve alakalarından dolayı üç yüz seksen lira belki birçoğunuza pahalı gelebilir. yüz iki yüz liralık da vardı ama ben bunu beğendim. Rengini beğendim. Modelini beğendim ve dediğim gibi özellikle Türk malı olması benim için şöyle Made in Türkiye diyebilirsiniz. Belki Türk mallarını aranızda beğenmeyenler olabilir ama Türk malı gerçekten birçok Çin malına göre kaliteli yapım. Bunu bir de bir hafta kullandıktan sonra tekrar deneyeceğim. Şu anda siz bir hafta sonra yazısını gördükten sonra bir hafta sonraki kullanımımı ve yorumlarımı izleyeceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir hafta demiştim ama yaklaşık on gün oldu. Bu on gün süresince monttan genel itibariyle memnun kaldım. Yalnız montta şöyle bir sıkıntı oluştu. Şu iç astarında şöyle görüyorsunuz. Bu bir hafta sonra, bir hafta kullandıktan sonra şöyle bir yırtılma meydana geldi. İç astarında şu kadarcık bir mesafe, yani yaklaşık üç dört santimlik mesafede bir yırtılma meydana geldi. Bunu mesaj attım ben mağazaya, İç astarı yırtıldı diye, ama gönderin dediler. Bir bakalım dediler. Hani bakalım demeyle gönderin değiş, değiştirelim demek arasında bayağı bir fark olacağını düşündüğüm için ben götürme gönderme taraftarı olmadım. E çünkü göndereceğim iki hafta, şey iki gün gidecek, iki gün gelecek. dört gün, belki beş gün, altı gün hafta sonu gidecek bir hafta. Bir hafta ben parasını verdim, montu kullanamayacağım. Ve bu görünüş itibariyle hani e, sökük falan değil, tam dipten yırtılmış dikişlerden tecrübelerime dayanarak diyorum ki yenisi gelirse muhtemelen yenisi de yırtılacak. O yüzden ben bunu şu kadarcık kısmı kendim dikerim diye düşündüm. Tabi bu da internetten alışveriş yapmanın dezavantajlarından bir tanesi. Gönder gitsin gelsin kargo falan filan muhabbeti biraz sıkıcı olduğu için ben göndermedim. Yakından bir yerden direkt elden alsanız daha farklı olur. Gider gönderir, götürür, hallederdiniz ama internetten böyle oluyor. Ama genel olarak mont çok iyi. E, rüzgarı falan çok iyi kesiyor. İçindeki astarı falan yine kaliteli. Daha önce dediğim gibi mont kaliteli ama böyle ufak tefek arızalar gerçekleşebiliyor. İnşallah ben bunu kendilerine ilettim. Videoyu da kendilerine göndereceğim.
Umarım bunları geri dönüş olarak düzgün bir şekilde alırlar ve bunlara bir sonraki üretimlerde çare bulurlar. Ama mont dediğim gibi genel olarak güzel. Her şeyiyle hoşuma gitti. Yani eğer o kısmı göze alıyorsanız ya da elden alabiliyorsanız bu montu kullanabilirsiniz. Ha, bu arada eldiven söylemeyi unuttum. Eldivenin de e, şu kısımları, parmak kısımları, özellikle sağ el, bu kazaklarda tüylenme dediğimiz şeklinde tüylenme oluştu. Bir haftanın sonunda. Eldiven çok kaliteli bir şey değilmiş anlaşılan. Onu da şu anda ekranda görüyor olmanız lazım. Şu anda yanımda olmadığı için çekemiyorum ama ayrıca çekip koyarım. Durt marka, Durt değil mi? Durt marka mont hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi on üzerinden puan verirsem ben bu monta on üzerinden sekiz verebilirim. Bir puanı buradan kırsam bir puanı da herhangi bir yerinden kırabilirim. Çünkü on üzerinden on alacak henüz daha bir mont görmedim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ha şöyle.